Birkaç tane çok nadir istisnalar haricinde bütün Çinli otomobiller için yorum aynı. Şimdi arkadaşlar bakın, bu arabaların sorunsuzluğu ve sağlamlığı henüz kendini kanıtlamadı. Ve sosyal medyada bu otomobillerle, yani BYD olsun, Chery olsun, bunlarla alakalı çok korkunç bir takım paylaşımlar, bir takım görüntüler önümüze düşüyor. Bu arabaların halen altyapısal dirayeti dediğimiz bir tabir vardır ya ve tabii ki sağlamlığı, sorunsuzluğu açısından bu arabalar kendini kanıtlamadı. Anlıyorum yani iç mekan kalitesi çok yüksek gözüküyor en azından yüzeysel olarak. Donanımları çok zengin gözüküyor. Bu paraya ne araba aldım be diyorsunuz. Ama ben bunun üzerinden en azından tekrar diyorum bir 10 sene falan geçer. 10 sene sonra halen bu arabalar 200 bin kilometre yapmıştır. Hiç servise uğramasına gerek kalmamıştır. Herkes de bütün kullananlardan memnundur. Ondan sonra oturur konuşuruz. Ha demek ki Chery'de artık alınabiliyormuş deriz. Ama şu anda hayır. Tamam, ben bu arabaları tavsiye etmiyorum. Artı bir tane değişeni var dedin değil mi? Kapı değişmiş. 1.400 civarına bu tür bir araba olarak benim aklıma ilk gelen C5 Aircross. Tabii ki araba sıfır olmayacak. Ama 100 bin kilometrenin altında EAT 8 şanzımanıyla ve duruma göre sen zaten burada benzin alıyorsun ya. Sen de 1.6 PureTech 180 beygirlik motoruyla muhtemelen 1.400 civarında temiz bir C5 Aircross bulabiliriz. Çok da konforlu bir otomobildir. Sık sık da tavsiye ettiğim bir araba. Motor şanzımanı da son derece sorunsuz. İstersen onları bir değerlendir.